Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunan spiker İoannis Theodoratos, büyük bir atılım gerçekleştiren Türk savunma sanayi hakkında değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin Bora balistik füzesi hakkında konuşan Theodoratos, Roketsan'ın elinde bunun ihracat versiyonu olan Kan füzeleri de bulunuyor. Bu bir balistik füze. Kardak krizinin üzerinden geçen 25 yıldan sonra Türkiye savunma ve yan sanayi sektörünü belirli bir düzene soktu ve aynı zamanda teknoloji ve araştırmaya yatırım yaptı. Bu Yunanistan'ın yapmayı akıl edemediği bir şey diyerek ülkesinin yetersizliğine sitem etti. Türkiye'nin sadece bölgesel değil aynı zamanda küresel bir güç olmayı amaçladığını aktaran Theodoratos, Türkiye bölgedeki operasyonel gücünü geliştirdi. Türklerin istediği sadece bölgesel değil aynı zamanda küresel bir güç olmak dedi. Türkiye'nin bölgede attığı adımlarla Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in çıkarlarına ciddi şekilde zarar verdiğini ileri süren Theodoratos, Yunanistan'ın savunma sanayinde Türkiye'nin çok fazla gerisinde kaldığını itiraf etti. Türkiye'nin ilerleyen zamanlarda nükleer ve kimyasal silahlar üretebileceğini sözlerine ekleyen Yunan spiker, Türkiye'nin ürettiği füzelerin hepsi nükleer başlıkları taşıyabilecek şekilde tasarlanıyor. Bu endişelenmemiz gereken çok ciddi bir konu diye konuştu. Yunan spiker ayrıca, ülkesinin Türkiye'nin Bora gibi füzelerine karşılık verebilecek bir hava savunma sisteminin bulunmadığını söyledi. Gündemde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.